Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu maç Yone oynayacağım. Uzun zamandır Yone videosu atmıyoruz. Bir Yone video patlar. Ee, meta değil arkadaşlar, Yone meta dışı kaldı. Ee, son güçlendirmelerden sonra, yani son iki üç yamadan sonra Yone biraz saf dışı kaldı arkadaşlar. A D C'ler, jungle'lar, savaşçılar falan, nişancılar çok güçlü oyunda. Bu tarz hero'lar biraz zayıf kaldı. Hmm, banları görüyorsunuz. Karşıda Vayne, Nilah, Fiora var. Vladimir banlı iki takımda da gördüğünüz gibi. Vladimir çok güçlü arkadaşlar. Aldığımda oyun kaybetmiyorum ya. O kadar güçlü ki bir çar bozuk. Her türlü oyun taşıyor çar. Vladimir videolarına da devam edeceğiz. Eğer oynayabilirsem tabii. Hiç alamıyorum çünkü bu ara. Ee, şimdi direkt pickledim ben Yone'yi.
Biri kesmek, biri mühürlemek için.
Malphite, Blitzcrank, iki tane tankları var. Nilah, Fiora, Vayne, iki nişancıları var, iki tankları var. Fiora'da suikastçı desek e, tek A P'leri yok. Eğer Malphite A P kasmazsa büyü hasarını Blitzcrank'le Malphite vurur yine. Tank olsa da ikisi de vurur. Ama Ee, bizde büyü hasarı yok arkadaşlar. Malphite mitmiş bu arada. A P kasabilir Malphite. Ee, Nilah'ta bitkinlik var. Nilah, Vayne jungle yapıyorlar bu arada. Çalışır mı? Çalışır arkadaşlar. İyi oynuyorsa çalıştırır her türlü. Top lane'de bizim Zed var. Ee, Jinx'te ustalığımız yok. Kayn'de ustalığımız yok. Ee, Zed'in ustalığı düşük. Bir tek Alistar'ın ustalığı var. Benim de beş altı seviye. Şimdi arkadaşlar burada Malphite'in olması karşımda biraz sıkıntı. Hortlağın pençesi girmiş ründen de. Ee, tank kasacak galiba. Yani Yone alayım dedim. Karşıma gelebilecek en kötü hero geldi ya. Tek atamayacağım bir char yani Malphite. Çok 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 iyi oynamam lazım koridoru, anca öyle. Öne geçersek yani. Karşımda bir kırılgan büyücü falan olsa yok ederdim direkt. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Video ortasında bir kelime vereceğim. Onu yazmanızı istiyorum arkadaşlar yorumlara. Bir de artı beş yüz like yaparsak bir videoyu Yone videolarından daha sık e, çekmeye başlayacağım.
Artı beş yüz like gelirse.
Seni katletmek yiyeceğim.
Şimdi Malphite'e karşı akıllı oynamam lazım biraz arkadaşlar. Pasif falan var. Çok güçlü bir çar aslında. Yani avantaj onda koridorda. Oha, daha oyun başlamadan ilk kan verdik. Oğlum şaka mısınız lan siz? Lan ne zaman Yone alsam arkadaşlar bir sıkıntı çıkıyor bu maçta.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Vallahi bak.
Kaseton!
Malphite.
Kuan! Kopar!
Yat oğlum aşağı. Of, çok iyi kestik.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Arkadaşlar çok iyi komboladım. Malphite da beklemiyordu böyle bir hasarı. Size bir şey diyeyim mi? Koridoru kazandık şu an. Büyük hata yaptı Malphite. Oğlum erken oyunda bu kadar vurmayı ben de beklemiyordum lan. Malphite'a bu kadar damage atmam normal mi Yone ile?
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Yoksa gizli buff mı Yone mi? <laughs> Gizli buff geldiğini sanmıyorum ya. Gizli nerf çok fazla var arkadaşlar oyunda da. Gizli buff bilmiyorum. Emin değilim.
Kopar! İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Bak. Damage atamıyorum şu an. Şu an damage atamıyorum. <laughs> Adamı kestim biraz önce, damage yemiyor şu an, gördünüz mü? Hero üstünlük. Gel lan buraya.
Kopar! Yıkıma giden o yolu ben çok iyi.
Yukarıda bizimkiler vurduruyordu. Bizimkiler vurduruyordu yukarıda.
Osay!
dört level oldu o da. Şimdi bir tık sıkıntımız var arkadaşlar.
Kopar!
Damage yemiyor bu çar. Bunu nasıl keseceğim lan ben? Şu ayakkabıyı çekip gelsem mi acaba hemen?
Bazen maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Ama burayı push atmam lazım.
Saklanacak yer yok. Kopar!
Abi bu çar niye damage yemiyor? What the hell? Aha! Gel bakayım buraya, yat oğlum aşağı.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Flash attı bir de. Oğlum beş level oldum. Abi çok çaresiz bıraktık rakibi. Burada güzel kestik. Ultimin var ya, öyle bir zamanda açıldı ki ultim.
Ne kader ne de alın yazısı.
Çok süper oldu ya. İnanılmaz.
Yalnızca yarın.
Şanslı başladık bir tık oyuna. Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Koridoru kazanıyoruz, kazanıyorsanız eğer Yone ile.
Örtünün ötesine.
Bak damage atamıyorum hala. Oğlum adamı kaç kere kesmem lazım damage atabilmem için.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Gel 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 keseriz bunu. Hadi oğlum yap yap şu bunu.
Kopar!
Yap şovunu hadi.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Ulti atsa şu an beni keser mi acaba?
Kaseton!
Oy, flash ignite yaptım. Ulan Jinx ulti attı. Çok iyi yardım etti Jinx.
Keşke dinleseydim.
Kayn de orada mal gibi bekliyor hala. Jinx ultisi biraz erken gelseydi eğer flash'ım gitmeyecekti by the way.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Oynarım oraya, oynarım.
Örtünün ötesine kopar! Ne ağır
Yat oğlum aşağı Vayne. Bu Yone kimmiş lan böyle? Oğlum Yone, oyunun içinden geçen bir Yone var arkadaşlar.
Azakana'da dört türlü sarmış.
Şimdi rakip takım istatistiğe bir bakıyor.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Bu Yone kimmiş lan diyor. Bir bakıyor. Helal. Eyvallah dostum. Şimdi arkadaşlar Yone dört sıfırdan sonra canavara dönüşür. Bak bu saatten sonra var ya, oyunun içinden geçerim diye düşünüyorum bakalım.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Bir aksilik yaşamazsak.
Saklanacak yer yok.
Oğlum Malphite'a hala damage atamıyorum.
Kaseton!
Bu Yone neye göre vuruyor ya? Bazen çok vuruyorum, bazen az.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Kritik attığımda mı damage'im artıyor anlamadım. Yani kritik vurduğum için yükseliyor damage'im herhalde.
Kaseton! Hız! Vazgeç!
Bu Yone build'i iyi gibi geliyor bana ama bilmiyorum.
Yıkıma giden o yolu iyi bilirim.
Gel bakayım buraya. Manası bitti, o base atacak. Burayı seri push atmam lazım. O base atacak.
Osay! Kopar!
Evet. Ben de base atalım. on minyon kaybedecektir. İtemim bitti arkadaşlar. Base atıp geleceğim. Ejder artı Herald çıktı. Ee, bakalım jungle hangisini oynayacak?
Yalnızca yarın.
Jungle'ın şu an benim fight istemesi lazım. Takımımda böyle bir Yone oyuncusu olsaydı eğer her türlü fight'a sokardım ya. Bakalım Kayn ne planlıyor?
İblisler şekil değiştirir.
Ee, Herald'ı boardladık.
Ama onları her şekilde avlarım. Saklanacak yer yok. Kuan!
Gel bakayım oğlum buraya.
Kopar!
Dedim lan yat aşağı kaya yığını.
Maskenin altında ne olduğunu unutuyor.
Arkadaşlar Malphite'ı felaket trollettim. Ee, yani hero üstünlüğü var normalde.
Kılıçlarıma layık değilsin.
Counter yedik ama Baba Yone'yi biraz kalın oynadı.
Ne kader ne de alın yazısı.
Tankla.
Yalnızca yarın.
Yat oğlum aşağı. Güzel oyun. Güzel oyun. Win. Win. O shutdown'ı veremem moruk. Çıkın oradan. <laughs> Shutdown'ı vermek istemiyorum arkadaşlar bu maç.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Kayn de beş kilo olmuş. Güzel. Bu maçı buradan verirsek bize yazıklar olsun. Mahvolmuşa gideceğim bu arada çünkü Malphite tank kasıyor. Ma-, e, zaten hasarım yerinde, mahvolmuş çekeceğim ikinci item arkadaşlar.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Biraz saldırı hızına da ihtiyacımız var. Can çalma etkisine de. Şimdi geliyorum oraya. Tank satmayın kanka, oyunu satmayın. Geliyorum. Ölme lan.
İblisler şekil değiştirir.
Ulti hadi ulti hadi ulti gel artık.
Kopar! Saklanacak yer yok.
Yatın oğlum. Gel gel keseriz bunu.
Kılıçlarıma layık değil.
Yat oğlum aşağı. Triple kill. İşte bu kadar basit lan bu oyun. dokuz sıfır olan milyone var. Dakikanın önünde ilerliyorum arkadaşlar kill'le. Dakikadan önce kill alıyoruz. Dakikayla yarışan bir mid lane'iniz var şu an oyunda.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
O zaman yorumlara arkadaşlar ne yazıyoruz yorumlara? One shot Pazi yazdırma abi diyorsunuz artık. O zaman Kristal Rose Pazi yazalım.
İblisler şekil değiştirir.
Kostümün ismini yazalım bari.
Ama onları her şekilde avlarım.
dokuz sıfır oldum moruk. Bu shutdown'u vermek istemiyorum ya. Ölmemek için ne yapmamam gerekiyor arkadaşlar? Ne yapmam gerekiyor? Pasif oynayabileceğimiz bir hero da yok yani elimizde.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Pasif oynayayım diyeceğim ama öyle bir şey imkansız bu çarla. Zhonya çekmem lazım bir an önce ölmemek için. Koruyucu artı Zhonya.
Örtünün ötesine.
Gel. Uf, çok iyi flash attı. Yat oğlum aşağı. O Ignite ölecek. <laughs> Dedim lan yat aşağı. on sıfır oldum arkadaşlar. onuncu killimizi biraz ikonik aldık.
Dinleseydin.
Adamı Ignite'ı öldürdüm moruk. Mahvolmuşum da bitti. Bir dövüşçü eldiveni mi? Uzun kılıç sat.
Ne kader ne de alın yazısı.
Kritik item çekelim. Kritik önemli arkadaşlar yone tarzı çarlar için.
Yalnızca yarın.
Ben kritik vurdukça rakip böyle şaşırıp kalıyor. Şu red buff'ı biz alabiliriz artık. Bu red buff benim işime daha çok yarar. Kayn ve e, Jinx'ten daha çok işime yarar arkadaşlar bu red buff.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Yani bu red buff almayı hak ettik on sıfırlık bir oyunla. <laughs> on sıfır sıfır böyle bir skor yok moruk bu arada.
Keser miyiz lan bunu? Aha.
Kuşkuların seni ele veriyor.
Ward'un üstünde de oturuyormuşuz oğlum.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım. Kopar!
Yat oğlum aşağı Malphite. Öyle bir ulti yok adamım. Öyle bir ulti yok. Arkadaşlar bir videoya like atarsanız hatırlatmış olayım.
Senin için ümit yok.
Bu YouTube'un raconu bu.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Oha, Herald bende kaldı lan. What the hell? Arkadaşlar YouTube'un raconu bu. Beğeni atmanız gerekiyor yani. O yüzden bunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğim.
Osay!
Mecburen.
Vazgeç! Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Bu midden ikinci kuleyi aldım. Motor oldu oğlum mid lane.
Örtünün ötesine!
Yani böyle bir mid diff arkadaşlar gördünüz mü bu oyunda? Böyle hard mid diff, ağır.
Kılıçlarıma layık değilsin.
Ya adamın adama şu an oyun dersi veriyorum aslında.
Kılıçlar hakikati.
Koridor dersi ver-, verdik biraz rakip mid lane'e.
Kaseton!
İki kulesini aldım. Adamı motor oldu.
Saklanacak yer yok.
Adam motor oldu. on bir sıfır oynuyoruz arkadaşlar. Daha asistim yok yani, düşünün. Hesabını siz yapın. Dakikanın önünde ilerliyoruz.
Kopar!
Yone arkadaşlar işte ee, yani Yone güçlü ama meta değil. Bireysel bir şampiyon.
Kuşkuların seni ele veriyor.
Eğer oyun oyunculuğunuza güveniyorsanız Yone ile böyle senaryolar yaşayabilirsiniz. Ama tam tersi senaryolar da olabilir.
Yalnızca yar.
Bir anda trolleyerek de bulabilirsiniz kendinizi Yone ile. Öyle bir şampiyon. Bu arada video devam ediyormuş. Video devam etmiyor sandım bir an. Bir an tırstık. Ee, bahsetmek istediğim mevzu yani arkadaşlar bir anda kendinizi intleyerek de bulabilirsiniz Yone ile.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Fitleyerek, besleyerek rakibi.
Kopar! Senin için ümit yok. Osay!
Ama böyle rakibi zebellah da olabiliyorsunuz işte.
İblisler şekil değiştirir.
Ya şu an oyundan Yone'yi çıkar, oyun sıradan bir oyun oluyor aslında.
Ama onları her şekilde avlarım. Burada yüzleşeceğiz.
Of, Alistar'dan üç kişilik combo.
Kaçmasın.
Alistar çok iyi komboladı orayı da ben yoktum orada kanka, geliyorum. Of, yine üç kişi kaldırdı Alistar.
Ne de ölüm ya.
What the hell? Bu dana kimmiş lan böyle?
Yalnızca yar. Örtünün ötesine!
Onunu satayım. Bir üç kişi de biz kaldıralım o zaman.
Osay!
<laughs> Flash'ım boşa gitti. Flash'ı orada attım.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Döndükten sonra attı flash'ı ya. Bu çarın en beğenmediğim huyu bu arkadaşlar. Bak flash'ı E bitmeden orada atmıştım ben. Flash atıp vurup ignite atsam adam ölecek.
Ne ağır bir...
Ama süre yetmedi. E'nin süresi yetmedi bize orada. Flash'ım boşa gitti döndükten sonra.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Geldim geldim geldim. Abi nasıl sende kaldı lan o kill?
Oğlum burada ward mu var? Niye gelmedi o adam? Her yere ward mu atıyorlar ya? Bu nasıl olabiliyor? Mümkün mü böyle bir şey?
Azakanalar dört yanı sarmış.
Oyunda görüş sistemi gerçekten bozuldu arkadaşlar.
Bu yıkıma bir son.
Ona da değinmeden edemeyeceğim şimdi. Aklıma gelmişken. Abi Rito. Oyunun bütün görüş sistemini bozdun Rito. Oyunun bütün görüş sistemi bozuldu ya. Wardlar çok fazla atılıyor.
İblisler şekil değiştirir.
Abi her yere görüş atılmaz.
Ama onları her şekilde avlarım.
Bu kadar oyun oyunda biraz kör olmak gerekiyor arkadaşlar. Bu oyunun mantığı bu yani. Geliyorum lan, ölmeyin sakın.
Kuşkuların seni.
Yat oğlum sen be. Gel bakayım buraya. Dedim lan yat aşağı. O kill nasıl bende kalmıyor moruk?
İnsanlar yalan söyler. Kılıçlar hakikati.
Kill çaldırmaya başladık biraz arkadaşlar.
Osay! Ben her yerdeyim.
Bak kurt kesiyor burada Vayne. Blitz'e çekilme Blitzhook. Dikkat et. Arkadaşlar bu Yone kimmiş lan böyle?
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Kanziler o zaman bir like butonuna bir abanalım. Abi artık artı beş yüz like'ı bir gösterin bize ya. Like gelmiyor kanka videolara. Like gelmezse arkadaşlar izlenmem artmayacak hiçbir zaman. Hep yani videoyu göremiyor. Benim kanal algoritmada biraz sıkıntı var. Gel lan buraya, seni keseceğim lan ben.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son verir.
Beni bir sal, beni bir sal. Allah kahretsin, kesemedim o adamı. Neyse. Abi şu item pasifi çok O P ya.
Ne kader ne de onun yazısı.
Bariyere bak verdiği item pasifinin.
Yalnızca yarın.
Çok güçlü item ya bu. Ölümsüz kalkan yay. Yakışıyor yani. Yasuo ta-, Yasuo'ya da yakışıyor aslında da çıkılmıyor herhalde. Yasuo birincileri falan çıkmıyor. Ben çözemedim. Ölümsüz kalkan yay A D C'leri de çıkılacak bir item aslında arkadaşlar. Ya item pasifi var ya, hayat kurtarıyor. Böyle bir şey yok. Gerçekten güçlü. Ah lan, kuşun bir tanesi ölmedi. Neyse onu sonra açarız.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Baron buff'ımız var arkadaşlar. Yone ile var ya o kadar e, minyon kesmeyi çok seviyorum ya. Bu çar harbi minyonları, ormanı falan yok ediyor arkadaşlar. Hero bu yüzden çok çabuk snowball yakalayabiliyor. Oy Malphite güzel ulti bastı da.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Orada flash'ı koyup şov yapardım ama renk yok kankalar. Flash'ımı bunun için harcamam. Gel bakayım buraya. Yat oğlum aşağı dedim lan, yat aşağı.
Kader ne de onun yazısı.
Arkadaşlar on üç sıfır bir Yone, Yone oyunun içinden geçmiş konumda.
Yalnızca yarın.
O Malphite'i yakalar mıyız? Ah lan, alamadım.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar
Nilah, Nilah, Nilah.
her yerdeyim.
Devam, devam.
Minion has been slain. Arkadaşlar bu oyun ne oldu lan böyle? Ölürsek video bitecek.
Bazen
Ölmemem lazım. Koruyucu çekip mi gelsem acaba bir anda? Gel bakayım. Of, ikisini birlikte zıplattık. Nereye gidiyorsun lan sen? Yakala yakala onu. Abi ulti açıp hızlandı la bak ya. O nasıl hareket hızı lan öyle? Neyse. üç buçuk K gold'um var. Base atıp koruyucuyu alayım. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Bu videoyu ölmeden tamamlayacağız. Öyle ya da böyle. Şimdi son item ne çekelim? Ee, ölümün dansı. Gel bakayım buraya ölümün dansı.
İblisler şekil değiştirir.
Güzel.
Ama onlar her şekilde alır.
Bu rakibin hakkı ölümün dansı arkadaşlar. Bu rakibe yakışacak item ölümün dansı. Şimdi I'm coming. Geliyorum lan oraya. Var mı orada bir şey?
Bazen bu maskenin altında ne
Oyna bakayım Alistar. Alistar'la iki ve beş atabiliriz ya herhalde. Ne dediniz arkadaşlar o işe?
Kılıçlarıma layık değilsin.
Alistar girip var ya bütün ultileri skill'leri alsa girer keserim hepsini. Aha yok. Gel lan buraya.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Ah be, yetmedi lan hasarım Nilah'a.
Senin için ümit yok.
Yat oğlum aşağı o zaman. Var mı devamı?
Ne kader ne de alın yazısı.
Oynayın hadi. Tank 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 guys.
Yalnızca yarın.
Gel lan buraya. Seni biraz önce kesememiştim. Char'ın W'si o kadar O P ki kesemedim biraz önce.
Her yerde.
Ulti atmama rağmen. Evet arkadaşlar. O yirmi kill yapar mıyız lan oyun bitmeden acaba?
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi.
Şu an ne alsak oyun biter direkt de. Şu an bir rakip direniyor. dört kill daha çıkarır mıyız acaba ya? dört kill çıkarmadan oyun biterse üzülürüm. Hadi Blitz bir gel abi. Gel bir şey konuşacağım seninle Blitz.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir
Blitzcrank. <laughs> Arkadaşlar. Kadim çıktık. Şimdi kadim fight ile oyun bitebilir. Eğer totem atmış lan bu kadime. Totem atmış.
yıkıma giden o çok iyi.
Pink totem atın abi acil. Kadime bir tarayıcı. Bak adamların totemi var burada. O totemi silin abi. Aha. Beni gör, beni gör, beni gör. Kes bunu.
Kaseton!
Eee ne olacak şimdi? Shutdown veriyor oğlum Fiora. What the fuck?
Keşke dinleseydin.
Evet arkadaşlar. Rakip bait diyoruz ama kademe dönmemiz lazım bence artık. Ya da şu
Azakanalar dört yanı sarmış.
şu kuleyi alalım.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Alistar'dan bir engage.
Saklanacak yer, yer yok.
Gelin bakayım kucağa. Kucaklayan Yone gameplay arkadaşlar bu. Bir canım kaldı lan. <laughs> Ölme. Çok iyi. Kucağa oturtan gameplay arkadaşlar. Bu biraz kucağa oturtan cinsten bir Yone.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati. Vaz!
Kademi alalım abi. Oyunu kapatamıyoruz. Oyun sıkıştı şu anda Nexus'ta. üç iyi başladık.
Bazen bu maskenin olduğunu unutuyorum.
Ama rakip hala direniyor. Rakipten fazla killim var. What the fuck? Rakibin on dört kili varken Yone'nin neye on yedi kili var lan bu maç?
Kopar!
Kule altı denemeyelim amık yazıyor da.
Örtünün ötesine! Ne ağır bir...
Oğlum rakipten çok kilim var. Sakin ol oğlum. Relax. Ama satışlar başlıyor gibi. Gel bakayım.
Saklanacak yer yok.
Of.
Kopar!
Abi bu çarı niye kesemiyorum?
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Bu ne? Ne kadar sıyrılma atıyor oğlum. Ultime sıyrılma attı lan da böyle. Böyle bir şey mümkün mü?
Kuşkuların seni ele veriyor. Örtünün ötesine! He! Osay!
Gel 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 gel. Kes bunu, kes bunu. Ya var ya abi. Bana engage attırıyorlar ya. Yat oğlum. Ah lan o kili nasıl alamadım lan?
Saklanacak yer. Yıkıma giden o yolu ben çok iyi.
Gel bakayım. Of. Çekse beni ölüyordum bu arada. <laughs> Zhonya'yı tek ilk kez kullanma e, pozisyonum oldu arkadaşlar. İlk kez kullandım herhalde hatırladığım kadarıyla. Arkadaşlar bu video bir artı beş yüz like hak etti ha. Ne diyorsunuz o işe? Ne dediniz o işe?
Rüzgarın da kolları yok.
M V P on sekiz sıfır beş kusursuz bir Yone gameplay arkadaşlar.
Ha, merhaba kardeşim.
Kucağa oturtan Yone kırk beş K hasar, bu nedir moruk böyle. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone ol, kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.